Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Oğlak Burcu ve Yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar bu ay sonuna kadar bakalım Oğlak Burcu'nun hayatında hangi önemli olaylar gerçekleşebilir. Oğlak Burcu niyet ediyorum, yükselen Oğlak Burcu niyet ediyorum, abonelerimi niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Oğlak Burcu bu ay sonuna kadar önemli olaylar var mı? Varsa nedir? Evet, birinci olay bir kılıç kraliçesi, bir kadın. Bu kadın hava grubunda olabilir. Biraz sert bir kadın arkadaşlar. Sert, sivri dili. Belki bu kadınla eskide bir aranızda bir anlaşmazlık vardı. Ya da sen Oğlak Burcu kadın izleyiciler, buradan görüyorum bir ciddi bir karar vereceksiniz. Bu karar birazcık sert olacak. Öyle söyleyeyim. Bakalım ne ilgili? Sanki birine kılıcı çıkmışsın görünüyor. Sana öyle söyleyeyim. Bu karar tekrar bir kadına ilgilenen bir karar olacak. Kadın ilgili bir karar olacak. Ve size öyle söyleyeyim. Bu karardan sonra buradan görüyorum değnek dörtlüsü. Bir mutluluk olabilir, bir şey, güzel bir şey ulaşacağınıza, mutlu olacağınız, hatta para konusundan yeni bir kararlar vereceğine gibi gösteriyor. Belki bir şey satın almaya düşünüyorsunuz, buradan görüyorum. Bir satın, bir alışveriş olabilir. Daha çok değerli bir şey. Bu karar değilse başka bir kadın, bu kadın bak, bu kadınla bak, herkes işine bağlı. Bu kadın sanki aynı ev içinde ya da aile içinde bu kişiyle karşı biraz aranızda biraz anlaşmazlıklar. En azından belki sen bunu görmüyorsun. Belki bu kadın sana karşı bir rakip olabilir. Sanki evi içinde bir rakip ya da dışarıda ama evini gözünü dikti olabilir bu rakip. Yeni bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Devam ediyoruz. Başka ne gibi olay olabilir? Evet, kılıç şövalyesi. Bu tekrar kılıçlar kartı çıktı. <clears throat> Bu birden görüyorum. Olaylar bu ay sonuna doğru bak, olaylar çok hızlı ilerleyecek, sana öyle söyleyeyim. Onun için biraz soğukkanlı belki davranmanız gerekiyor. Biraz ciddi olmanız gerekiyor. Bazı bu olayları yetişmeniz gerekir ve Biraz arkadaşlar buradan profesyonelizmi göstermeniz gerekir. Bak, Kılıç Şövalyesi hızlı bir kart. Aniden bir yere gitmeniz gerekebilir. Bir yerden bir haber gelebilir. Bakalım, hatta birileri bir tartışma olabilir bak. Seni bak, ayrıca sen birileri seni çok sinir etti görüyorum bak. Kılıçları şu rengi bakın, hem bulutlu, yağmurlu. Ne demek? Birazcık gerginlik olabilir. Bu ay sona doğru birileri seni sinir edebilir. Bakalım bu kişiler kimdir? Hatta öyle söyleyeyim. Bakar mısınız bu kart? Hatta birlere bak. Burada bazı kişilerde bak bir sıkıntı yaşadınız. Bir sıkıntı. Mesela bu kişi sanki sana bir mesaj atar. Mesaj atar. Öyle söyleyeyim. Belki barışmak isteyebilir. Aniden bak geri dönüşler olabilir ani. Eski partnerim, tartıştığınız kişiler tekrar pişman olur bak. Pişmanlık, bu kart pişmanlık olur. Bir size bir iletişime geçebilir, bir mesaj atabilir. Ve size öyle söyleyeyim. Birileri sizden yardım isteyebilir. Bu ay sonuna doğru. Birine sıkıntısı var, para sıkıntısı var. Başka bir sıkıntı, sağlık ilgili sıkıntılar olabilir. Ve birileri gelir sende bir yardım isteyebilir. Senin gücünde yardım, sana yalvaracak, gel yardım et bana. Öyle söyleyeyim, böyle bir şey görünüyor. Seni güçlü görüyorum. Ve birileri sana geliyor, ya senin yardım ihtiyacı olacak ya da sende bir şey isteyecek bak. Ama bu kişiyle ilgili ya sıkıntı yaşamışsın, vardı aranızda bir şey ya da bu kişi kendi içinde bir sıkıntıya düşmüş olabilir. Başka bir nedir olur? Asa dokuzlusu. Asa dokuzlusu. Buradan görüyorum bazı şeyler yaklaştığınız gösteriyor arkadaşlar. Hedefinize yaklaştığını gösteriyor. Bu Ocak sona doğru biraz daha gayret, biraz daha emek vermeniz gerekecek ve yakında ne bileyim artık ne için uğraşıyorsunuz? Bir şey için var bu uğraş, bir hareket var, bir şey için uğraşıyorsunuz. Biraz uğraştığınız şeyler sizin için biraz görüyorum stresli gibi bak, yoruluyorsunuz, yıpranıyorsunuz, strese giriyorsunuz ama Ocak ayında bunu üstüne şeyler, uğraştığınız şeyler için ulaşamıyorsunuz. Ne demek ki Ocak ayından sonra bu hedefinize ulaşacağınıza kartları söylüyor. Bakalım ne gibi hedef bu?
Ne gibi hedef? Araba. <laughs> Arkadaşlar araba. Bu araba belki birileri araba sürüyor. Araba sürmeye öğreniyor. Belki kursa gitti. Ehliyet kursuna katıldınız olabilir. Belki Ocak'tan sonra bir sınavınız var bak. Ya da araba mı satın alacaksın? Oo, çok mutlu olacaksın bak. Bir hedefine ulaşıyorsun ama bunu arkadaşlar Ocak'tan sonra, Ocak'tan hemen sonra olacak çünkü dilediğin bir şey olacak. Ben sana öyle söyleyeyim. Bunu ulaşmak için yine senin elinde. Burada biraz bak. Mücadele edeceksin. Sonunda başaracaksın. Sana öyle söyleyeyim. Savaş araba. Bu da ne demek? Şu an bir şeyle uğraşıyorsun, zorlanıyorsun. Belki yapamıyorsun. Ama inan ki pes etme, pes etme, inancını kaybetme, devam et. Hedefine peşine git. Ne bileyim artık kim ne hedefi varsa. Belki araba öğreniyor, başka bir şey yapıyorsun. Bu hedefinden vazgeçmeyin arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Bunu Ocak'ta ulaşamayabilirsin ama Ocak'ta hemen sonra bu pes etmezsen, vazgeçmezsen, bu ısrarla öyle çalışmaya devam edersen ulaşırsınız bu hedefine. Evet, bir kader çarkı, güzel bir kart. Bir konuda şansı senin elinde olacak. Şans gülecek sana. Ve kader çarkı bir değişim bakalım. Hangi yönde bu değişim, hangi konularda bu şansı var. Bakalım bu bir değişim kartı. Bakalım hangi yönde değişim olacak. Çünkü kader bir döner, bir siyah, bir beyaz. Bakalım hangi çizgi geliyor. Ve hangi konuda şans olacak. Bak arkadaşlar, bir değişim sizin için yeni bir dönem başlangıcı. Daha çok heyecan verici, heyecan verici bak. Asa başlangıç. Değnek ası. Bakar mısınız bu enerji? Bir kader çarkı. Ben ne sordum kartlara burada? Siz şahitsiniz. Hangi deneme giriyorsunuz? Nasıl bir değişim olacak? Ve buradan kartlarımız diyor ki inanılmaz güzel bir heyecan verici bir değişim olacak senin için. Evet, heyecan ama kupa dörtlüsü. Bak yine bir başlangıç ama nedense bir şey senin buradan bak bu yeni bir başlangıç sana yine bir sürü fırsatlar yaratıyor. Ama nedense sen bunları reddediyorsun. Bak sana öyle söylüyor. Bak böyle bir de bu Ocak sonunda bak yeni bir döngü içerisine giriyorsun kartımız ve sana bir sürü fırsatlar sunulacak. Yeter ki bu fırsatları kaybetme, kaçırma çünkü bunu sana herhangi bir fırsat, heyecan verir. Bu tekrar bir hareket bir şey bak görüyorum. Hareketli bir şey olacak. Sakın böyle şeyler erinme, tembellik yapma, git.
Hangi konuda sana şansı olacak? Hangi konuda? Bak güç kartı. Güçleneceksin. İmparatoriçe gibi olacaksın. Bak belki bir yere gideceksin. Bir şey değiştirmeyi isteyeceksin. Bu belki ikamet. Bak bu imparatoriçe her zaman yeni bir döneme girişi. Mesela kader çarkı diyor ki bir şey değiştirebilirsin diyor. Ve bu değiştirdiğin şeyler senin için daha çok bolu bereket. Bolu bereket getirecek. Bak bu kart hareket kartı. Şövalye tekrar değişim. Ve bunu bak güç kartı. Evet bu değişim senin çabaları sayesinde olacak bak. Evet sen çabalayacaksın bir şey değiştirmeye. Çaba göstereceksin. Kader seni de destekleyecek. İşini daha çok bereketlenecek. Evet böyle bir durum devam ediyoruz. Evet bir ağaç kartı arkadaşlar. Ağaç kartı. Genelinde sağlık. Evet başka ne olabilir? Uzun vadeli bir şeyle bahsedebilir. Köklü bir şeyle bahsedebilir. Ne demek? Ailenize bahsedebilir. Bakalım bu ağaç kartımız neler söylüyor? Hangi konularda? Bu ağaç kartı kupası sanki bir ağaç, bak kupası arkadaşlar güzel, yeni nasipli bir şey olacak. Birileri nasip kısmet. Uyanık olmanız gerekiyor bu bak. Ve bu bak sana sunulan bu nasip kısmet senin için bak uzun vadeli olacak. Denge kartı, ağaç kartı bunu söylüyor. Bak köklü bir şey olacak. Bak yeni bir nasipler olacak. Ortaya çıkacak ve buna bak. Uyanık olmalısınız bunu. Evet arkadaşlar. Bu da bak kupa ası, kupa asının yanında bir hırsız görünüyor. Ne demek? Bu nasiplerin yanınızda bak bir hırsız bakıyor. Tabii ki biz ortaya bir şey çıkarsa, yeni bir şey ortaya çıkarsa bunu çok fazla kimseye söylemeyin bak. Çok fazla bundan övünmeyin. Çünkü bak bunun yanında bazı insanları bunu rahatsız edebilir ve bunu senden bu sana çıkan bu nasipleri bunu çalmak isteyebilir.
Devam ediyoruz. Bakalım başka neler görünüyor. Evet, bir zaman, uzun zaman bir şey beklemesin görüyorum. Bakalım beklentiler. Beklentiler olumlu, olumsuz mu çıkacak senin? Ne ilgili bu beklentileri? Evet. İle kavuşma istiyorsun. İş konusuna bir beklentiler. Evet. Bu hemen bu beklentilerim belki bu ayda tekrar gerçekleşmeyecek. Ama sonunda olacak. Sonunda olacak. Bu ay birazcık işleri yavaş ilerleyecek ya da bir beklenti var. Bu ay sonuna doğru bir şey bekliyorsa bunun bir gecikmeler olabilir bak. Gecikmeler olabilir ama hiç endişe etme. Seninle alakalı bir gecikmeler değil. Senin işi iyi, sağlam. Sadece sistematik bir gecikmeler olabilir. Mesela biriyle gelecek, sevdiğin bir adam gelecek, kişi gelecek. Gelemeyebilir, başka bir iş çıkabilir. Bak böyle bir şey gecikmeler olabilir. Evet, bir yön, bir karar. Bir yön, bir karar seçmeniz gerekiyor. Bakalım ne ilgili bu karar olacak. Evet, bazı şeyler senin kararı, bir şey bitirmek. Bir şey bitirmek senin elinde olacağını gösteriyor kartlarımız. Verdiğin kararlara göre hayatın şekillenecek. Ve leylekler görünüyor arkadaşlar. Leylekler bu yuva. Tekrar yolu olabilir. Uzak bir yolu arkadaşlar. Bakalım bu leylekler. Evet, bu bak aynı. Evine birileri geliyor bak. Bu kılıç şövalyesi tekrar çıktı. Beklemeden bir anda yurt dışından birileri gelebilir. Ya da öyle söyleyeyim. Ya da sen yurt dışına çıkacaksın. Ama bir anda öyle bir kararlar veriyorsun. Bir anda öyle bir şey ortaya çıktı. Bir hazırlıklı değilsin çünkü. Evet, şimdi bakalım şu kartımız. Bir toplantı var bak, bir toplantı. Beklemedik bir para. Beklemedi de para görünüyor. Ama bak beklemedi bir para, bak tekrar samimiyetsiz bir kişi çıktı. Orada da sana çıktı ya. Nasip. Nasip. Kısmet. Bu da sizin için bak beklemedi bir şey olacak. Ama dikkat et, bundan kimseye çok fazla bir şey söyleme. Çünkü neden? Çünkü bu nedense böyle sana nasip çıkınca bir etrafına herkes samimisiz çıkıyor. Bunu sana bir engel çıkmaya çalışıyor.
Evlilik ilgili bir konular olacak. Evliliğe ilgili biraz sıkıntı görünüyor. Evli olanlar için hapis. Eşili bak, evlilik samimiyetsiz kız ve hapishane. Ne demek evlilik bazen bazı kişi yüzünden, bir kişi yüzünden belki bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Bak bu da bir kadın çıktı ya. Bu sivri dili soğuk da kin, sana karşı bir düşmanlık var. Bu kişi yüzünden bazı evlilikli sorunlar da çıkabilir. Bak tekrar bu samimiyetsiz bir kişi burada da çıktı. Bunu kim olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Tahmin ediyorsunuz. Bilmiyorsunuz da tahmin ediyorsunuz. Öyle. Evet arkadaşlar, açılımımızı sonlandırıyorum. İnşallah güzel bir değişimler, güzel bir olaylar gerçekleşir bu ay sonuna kadar. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.